Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Hakan Çalhanoğlu transferi için hala ısrarını sürdürüyor. Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe, an itibarıyla Hakan Çalhanoğlu transferi için temaslarda bulunmaya devam ediyor, işte tüm ayrıntılar. Fenerbahçe'den flash bir transfer hamlesi geldi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Hakan Çalhanoğlu transferi için çalışmalara devam edilmesini istedi ve Sarı Lacivertliler sürpriz hamle için vites yükseltti. Esasen ise Fenerbahçe, Hakan Çalhanoğlu transferi için uzun zamandır hazırlıklar gerçekleştiriyor. Fenerbahçe'de Hakan Çalhanoğlu yumuşak GLU transferi, büyük sürpriz, Fenerbahçe'den sansasyonel transfer hamleleri gelmeye devam ediyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Galatasaray'ın da transfer etmek istediği Hakan Çalhanoğlu için hala masada ve sürpriz hamle için fırsat kolluyor. Ayrıca Fenerbahçe'nin Eylül ayında seçime gideceği süreçte, Ali Koç'un Hakan Çalhanoğlu da dahil olmak üzere en az 3 tane yıldız transferi gerçekleştirmesi bekleniyor. Fenerbahçe'nin sürpriz transferi Hakan Çalhanoğlu yumuşak GLUNUN performansı. Fenerbahçe'nin kendisini transfer etmek için Inter ile pazarlıklarda bulunduğu Hakan Çalhanoğlu, geçen sezon Mavi Siyahlılar adına en önemli performansları gösteren isimlerin başında gelmiş ve 47 maça çıkıp, 11 gol ile 8 asistlik önemli bir katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Hakan Çalhanoğlu yumuşak GLU transferi neden zora girmişti? Inter, Milli Yıldız için 30 milyon euro talep etmiş ve pazarlıklar ilerlememişti.